Baylar, bayanlar, GAMELOADER T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizinle bir duyuru paylaşacağım. Önemli bir duyuru. Tabii daha kanalın çok başındayız ama bunu söylemek zorundayım. Ben de ü-, üzülüyorum ama, e, bu ayın sonu ve bir dahaki ayın başına kadar hiçbir şekilde video gelmeyecek. Ne canlı yayın ne normal video kayıt gel, gelmeyecek. Bilgisayarda A M D sıkıntısı var. A M D pro-, programının sıkıntısı var. Ekran kartının bağlı olduğu bir programın sıkıntısı var. Hani ekran kartının sıkıntısı yok. A M D'nin sıkıntısı var. Anlatabildim. Sürekli hata veriyor. Sürekli. Tak. Oyunu açıyorum. Yani baştan canlı yayını başlatıyorum. Oyunu açıyorum. Tak. Hata veriyor direkt. Tüm sistemi kilitliyor. Bu sefer canlı yayında kalıyor. üç defadır can-, canlı yayın açtım. Üçünde de aynısı. Durumu araştırdım. Karma karışık bir şey. Ekran kartı değiştir. Ekran kartı güncelle. Güncellemeleri falan yaptım ama ı-ı, işe yaramıyor. Zaten yeni bilgisayar toplayacağım. Yani bu ay sonuna kadar ara vereceğim. Haberiniz olsun. Kusura bakmayın. Hani ü-, üzülüyorum böyle bir şey olacağına ama mecburum. Ha, yeni bilgisayara geçtik mi çatır çutur tüm şeyler gelecek. Ee, Assassin's Creed Flag bakın. Tüm bölümleri kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Wayne'i öldürmek için şey yaptık. Ee, göreve başladık. Bir sahil kenarında. Şöyle bir şey de düşündüm. Bir cumartesi akşamı yayını açıp veya bir gün içinde beş saat çekip ya dört saat, zaten gündüz çalışıyorum. yedide falan işten çıkıyorum. sekiz gibi canlı yayın açıyorum. Tabi işten çıktıktan sonra sekiz, sekiz buçuk gibi canlı yayın açtım mı dört saatini falan beş saatini oynayacağım. Ha, oyun bit-, bitmek üzere ise sıkıntı, zaten sonlara gel-, geldiğimizi konuşmalardan ve internetten de biraz araştırırım. Eğer sonlara ge-, doğru gelmişsek bitiririm. on saat de olsa ben bi-, bitiririm. Yani sonlara gel-, gelmişsek. Bitiririm oyunu. Ondan sonra ba-, başka bir seriye başlarız. Çünkü uzun olacak yani bu, bekleyeceğiz, şey yapacağız. Tabi ay, ay sonuna kadar bir de bekleme sürecek. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Yani şu anlık dur-, duruyor kayıt ve yayın işi. Yeni bilgisayarım kurulunca görüşmek üzere. Hepiniz ho-, hoşça kalın.